Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili Başak Burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Aralık ayında iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, kurşun falı, tarot, katina, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili başaklarım benim, bereketli başaklarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım efendim. Sağlıkla alakalı şanslı yere doğru gittiğinizi görüyorum sizin sevgili başaklar. Enerjinizde yükseliş meydana gelebilir veya tedavi görüyorsanız sağlığınıza kavuştuğunuzu duyabilirsiniz doktorunuzdan. Şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Bazı rahatsızlığı olanlar ise kadersel olabilir sevgili başaklar. Sağlığınızla alakalı kendinizi ispatlamak durumunda kalabilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz doktorlarınızın önerisiyle efendim. Kendinizi ispatlamak durumunda kalabilirsiniz. Evet, sağlıkla alakalı değişimlere gideceksiniz. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Efendim enerjinizde de yükseliş meydana gelecek sevgili başaklar. Böyle bir güzellik sizi beklemekte Aralık ayı içerisinde. İş hayatına gelindiğinde keskin olacaksınız. İş hayatında efendim iktidar benim diyeceksiniz. İktidar sahibi olacaksınız. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Paranızda bir bolluk, bereket meydana gelecek. Bir büyüme meydana gelecek. Efendim değişimlere doğru gideceksiniz. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz. Bir anda efendim maaş sahibi olabilirsiniz. Yardım elleri uzanacak sizlere. İş hayatıyla alakalı yardım elleri uzanacak. Bazıları da birazcık ne olur askıya verilmiş olur. Efendim Aralık ayı olmaz da Ocak ayında olur. Ocak ayında sorumluluk altına girersiniz. O Ocak ayında iş sahibi olursunuz sevgili efendim Başak Burçları. Bir de böyle de bir döngü var efendim.
Aşk hayatına gelindiğinde kendini yerle bir hissedenleri görüyorum. Yerle bir hissedenler, güneş öncesi karanlığı yaşayanlar var. Açıkçası sıkıntıları var. Sıkıntıları aşamamışlar. Sıkıntıların içinden çıkamamışlar. Güneş öncesi karanlığı yaşıyorlar. Bundan dolayı da bir şeyleri askıya vermişler açıkçası. Uzun vadeli planlar yapmaya çalışıyorlar. Etki altındalar. Acı çekiyorlar efendim. Yıkımlardalar. Resmen yıkımlardalar. Sevgili Başaklar, fakat bu şekil kalmayacak. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Değişimlere doğru gideceksiniz efendim. Rekabet halinde olanlar var. Korkulu hal, hırs duyanlar var. Partnerini kaybetmek istememek için efendim aniden karar verebilir partneriniz. Aniden size evlilik teklifiyle gelebilir, sevgililik teklifiyle gelebilir. Aniden manevi destek, maceraya atılmak isteyebilir sizinle partneriniz. Böyle bir sürprizle de karşılaşabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.